Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Nurgül. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Ramazan nasıl gidiyor bu arada? Bana soracak olursanız da Ramazan güzel gidiyor arkadaşlar. İyiyim de çok şükür. Bugün çok fazla yağmur yağdı arkadaşlar. 2-3 gündür de öyle yağıyordu zaten. Yaklaşık bir hafta devam edecekmiş yağmur burada. Ben yine ineklere geldim. İneklerde bir video çekmek istedim. 2 gündür de video çekemiyordum size arkadaşlar. Hem doğayı özlemişsinizdir diye düşünüyorum. Sürekli takip eden insanlara söylüyorum bunu. İlk defa gelen insanlara da hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. Ben yine kalın giyindim. Malum yağmurlu ve soğuk olduğu için. Öyle inekleri güdeceğiz arkadaşlar işte. Hadi gelin hemen daha fazla bekletmeden başlayalım. Manzarayı da göstereyim sizlere. Bunlar mandalarımız bizim. 2 tane var. İkisinin de yavrusu var. Nasıl bakışıyor kızım? Eve kaçacağız diye uğraşıyorlar. Yağmurlu ya hava. İlla eve gideceğiz diye uğraşıyorlar. Ben çeviriyorum. Onlar kaçıyor. Çevirdim şu an. İnşallah kaçırmam onları. <laughs> Şöyle doğayı göstereyim ben sizlere. Yine orada Karlı Tepe, Köroğlu Dağları. Bizim köyümüzün altında baraj yapılıyor arkadaşlar. O yüzden barajın önüne buranın kumunu aldılar, taşını aldılar. 2 yıl boyunca. 2 yıl boyunca buranın kumunu aldılar arkadaşlar. Barajın önüne. Şu an durdu baraj yapımı. Ama 5-6 yıl sonra ben bu videoları çekmeye devam edersem inşallah sizlere de göstereceğim. Köyde en güzel manzaralı ev bizim evimiz oluyor. 6 baraj olacak. Bizim evin önünden de gözüküyor. Oraya masa falan kurmayı düşünüyoruz. Güzel bir manzara olacak. Zaten manzaramız çok güzel. Dağlar karşısında bir köyümüz var. Ama baraj da geldiği zaman daha bir güzellik katacak. O barajın suyu da Ankara'ya içme suyu olarak gidecek. Bu arada Ramazan nasıl gidiyor arkadaşlar? Valla yorumlara bekliyorum hepinizi. Ben yorumlarda cevap vermeye çalışıyorum gördüğüm kadarıyla. Hepsini bir anda cevap vermeye hani çalışıyorum. Çünkü yazan insanlar oluyor. Bir şeyler merak ediyorlar. Onlara yazmaya çalışıyorum. Sizler de yazarsanız yorumlara bir şeyleri merak ederseniz cevap vermeye çalışacağım. Ama vermediğim zaman da kusuruma bakmayın lütfen. Ya görmemiş olurum ya da başka bir şeyden cevap vermemiş olurum. İneklerimiz yukarı doğru çıkıyor.
Vallahi 2 gündür felaket yağmur yağıyor. Hayvanlar da çok zorlanıyor bu yağmurlu havada. Çok zorluk çekiyoruz çünkü. İnek sağımı olsun. İnek sağımı olsun, koyunların kuzularını saldığımız olsun. Çok gerçekten zorlanıyoruz. En zor havalar bu yağmurlu havalarda oluyor. Papatyalar da çıkmış. Bir videoda çekeceğim. Böyle tanç falan yaparız, sohbet ederiz. Papatyalar biraz daha büyümesi gerekiyor ama. Yukarı yavaştan yavaştan çıkıyorum. Bakın şurada bir yumurta kabuğu var. Kuşlar yumurtadan çıkmış. Ne yumurtası kabuğu bilmiyorum, kuş. Mavi biraz. Kuşlar yumurtadan çıkmış artık. Demek ki. Geçen gün gösterdiğim sarı çiçeklerden. Burada da var. Çizmelerimle uyumlu sarı çiçekler. <laughs> Artık ot gelir. Yağmur yağması iyi oldu bir yandan. Çünkü ot yoktu ineklere göre.
Ramazan'da insan acıkmıyor, susamıyor ama dermansız oluyor. O yoruyor insanı. Halsiz olduğu için. Yoksa acıkma, susama yok yani. Allah bir güç veriyor ya. Nerede? Ha. Sizi doğanın sesiyle baş başa bırakıyorum arkadaşlar. Kuş sesleri. Arkadaşlar bu telefonun görüntü kalitesi çok çok iyi değil. Biraz zaman geçsin. Telefon alacağım. Şöyle iyi kamera olanlardan. Zaten bunun da hafızası çok az. Yani bir videoyu uzun bir halde çekip atmak istiyorum. Atılmıyor, mutlaka kırpmam lazım.
Hafızası yok yani, almıyor. Aslında telefonda hiçbir şey de yok ama niye almıyor ben anlamış değilim. Öyle çok fazla bir uygulama, fotoğraf, video da yok. Attığım videoyu silmek zorunda kalıyorum. YouTube'a attığım videoyu hemen siliyorum. Yer olmadığı için. Eğer silmesem bir sonraki video çekme şansım yok. O yüzden biraz zaman ilerlesin, daha iyi bir telefon almayı düşünüyorum. Kamera daha zor. Çok uğraştırıcı yani, bir videoyu çekeceksin kameradan, sonra bilgisayara aktaracaksın, oradan düzenleyeceksin falan, oradan YouTube'a atacaksın. Daha zor ve yoğun. Yani benim vaktim yok onu yapmak için. Ben kameraya vereceğim parayı telefona veririm. Daha iyisini alırım. O daha mantıklı geliyor bana. Çünkü ben öyle çok fazla bir video düzenlemesi yapmıyorum. Olduğu gibi doğal haliyle atmaya çalışıyorum. Sadece bazı yerleri kırpmak zorunda kalıyorum. O kadar. Yoksa kamera alıp da düzenleme fırsatım yok yani. Biraz zaman geçsin. Alacağım inşallah. Bununla şu anlık idare ediyoruz. İnekler dağıldı arkadaşlar. Tek tük gözüküyor burada. Akşam oldu zaten. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ben uzun bir video istiyordum aslında bugün ama çok fazla yağmur yağdığı için çekemedim. Kusuruma bakmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize tekrardan çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çünkü büyüyoruz. 1000 aboneye yaklaştım. Güzel güzel gidiyoruz. Güzel yorumlar, güzel mesajlar alıyorum. Hayırlı Ramazanlar hepinize. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.